Arkadaşlar şu anda kulisteyim. Ne yazık ki telefon jokeri beni yaktı ve 1000 lirayla <laughs> ayrılmak zorunda kaldım. Sonic kirpiymiş. Hepiniz biliyorsunuz bunu muhtemelen. Ben bilmiyordum. Ne olur kızmayın. Ama yapacak bir şey yok. Şey yaptık. Şimdi burada bekliyoruz. Maya ile Aslı içerideler. Onların çıkmasını bekliyorum program bitince. Burada arkadaşlarla beraber takılıyoruz. Onlar daha yarışacaklar. Bekliyorlar.
Heyecan var. Sizi de
<laughs> Hanımefendi yarışmayacak.
<laughs>
<laughs> Burada daha bekleyenler var. Arkadaşlar heyecanlı mısınız? Çok. <laughs>
Burada yalan geldi. Siz heyecanlı mısınız?
Heyecanlıyız, sinirliyiz.
Beraber bir de bir bizim aile diye bağırın bakayım. Bizim arkadaşlar için. 1, 2, 3.
Bizim aile.
Hey! <laughs> Şeyma bugünün ilk yarışmacısıydı. Arkadaşlar çok tatlı bir arkadaşımız. Şeyma ne yaptın?
Ne yaptım? 60 bin aldım. Hiç beklemiyordum ama. Cidden beklemiyordum. Şans mı desem yoksa kısmet mi nasip mi desem bilemiyorum ama 60 bin ya. Ben 7,5 falan bekliyordum. Bir milyar. İlk el soruda elenme. Çok güzel bir duygu. O koltukta oturmak gerçekten çok güzel. Hiç heyecan yapmayın. Ben zaten izlerken de çok heyecanlı göreceğim ama o benim normal halim.
Bayağı bir konuştun aşağıda ama Murat zor konuştu aralarda yani.
Hani <laughs> gözüküyor mu burada? Evet.
Burada gözükmüyor da biz orada bekliyorduk ya seni. Ben ikinciydim.
Evet. Bayağı açıldım herhalde. Sonra yine de konuşalım ama iyi güzeldi yani. Çok beklediğim gibi gelmedi yani.
İyi.
Çok ben kötü bekliyordum.
İyi, memnunsun kazandığında değil mi?
Tabii. Bu kadar paraya var benim için. Ne, ancak 10 yıl, 5, 10, 15 yıl çalıştıktan sonra belki hiçbir şey yatırmadan biriktirebilirim bu parayı. Meslek sahibi olunca. Hazır para hani benim için 20 yaşta birisi çok fazlaydı ama çok sevindim.
Bir kısmını kendin için seyahate kullan mutlaka.
Hani ailem izin verir mi bilmiyorum ama seyahat.
Ya ailenle birisiyle git ama bir yerlere git, seyahat et. Bir şeyler.
Yaparsam belki ümre ziyareti yapmayı düşünüyorum annem babam.
Umre başka bir şey. O bir amaca gidiyorsun. O bir amaçla gidiyorsun ama bir yerleri görmek için seyahat et. Avrupa'yı gör, Uzak Doğu'ya git, Güney Amerika'ya git. Biraz bir paranın bir kısmını ona harca.
Lisedeki hayalim burada amaç deyince Dubai'ye gitmek değil mi?
Kaydedildi. Evet. Kaydedildi. İyi hadi öpüyoruz seni.
Ben selam yollayabiliyoruz değil mi?
Ha?
YouTube'da selam falan yollanabiliyor değil mi?
Tabii tabii.
Tamam. İnşallah herkesin dileği kabul olur. Benim de oldu.
İyi, amin, amin. Hadi görüşürüz. Atilla Bey arkadaşlar.
Merhabalar.
Programın demir başlarından biri bence.
Estağfurullah. Programımızın demirbaşı Mehmet Bey.
Mehmet Bey.
<laughs> Yok bir şey yapmayın.
<laughs> Yorum yok. Albümden sonra.
Albümden sonra. Yemeğe çıkabiliriz.
Atilla Bey çok teşekkür ediyorum ben size.
Rica ederim.
Her şey için.
Başarılar.
Herkes aldı bir sertifikası.
Konuşsana.
Ay süpersin.
Hangi şeyde sen? Kayseri'nin hangi şey?
Karahisar'da.
Adliye tarafında.
Aynen adliye tarafı.
Ben de unuttum. 65'i bildin mi hiç? Ha ben o yolcusu
Aynen adliyenin o tarafı ben de alışveriş gerçekten. Ben konservatuvardayken evdeki bütün oyuncak oyuncaklarıma soru sorardım senin gibi. Sen de buzdolabına konuşuyorsun. Bayıldım yani. Bize öyle derlerdi hocalar. Derlerdi ki evde arkadaşınız yoksa testlere çalışmak için evdeki ayıcık mayıcık ayna mayna ne varsa soru sorun ve cevap verin.
Soru soruyor. Ha.
Cidden.
Süpersin.
Buzdolabı, işte bulaşık makinesi, çamaşır makinesi ne varsa böyle dolap, duvarları falan böyle.
Nasıl? Ben onu duymadım tabii. Biz içeride beklediğimiz için nasıl soru soruyor?
Nasıl? Şimdi ben dersim hep ezber, ben ezber yaparak çalışıyorum. Bir konu sınava çalışıyorum ya. Örneğin çocuklara bazı terimler var. Onu anlatmam için yazmam gerekiyor. Böyle dokunma bir tahta var. Tahtam yoktu ama tahta bir dolap vardı. Onun kapağına mürekkepli kalemle annem görmeden hemen siliyordum. Öyle duvarlara kalemin kapağını kapatıp yazıyordum. Hep öyle yaptım ve şu an güzel bir başarıyla gidiyorum.
Aman süper.
Maşallah.
Babası diyor ki bana, 2 üniversite bitirdi benim kızım diyor.
Evet, teşekkür ederim.
Ay dedim hadi maşallah. İşte ama sana bir şey söyleyeyim mi? Ona bakmıyor biliyorsun. Evet. Ne yazık değil mi? Bak al. Boğaziçi'ni bitirdi. Sonic çıktı karşısına.
<laughs>
Sonic ya. Sonic ben böyle fareydi galiba falan diyorum. Ay bak.
Hiç bilmem yani.
Hiç sen biliyor muydun kim olduğunu?
Ben var ya çizgi film falan ben hiç bilmiyorum. Ben hep hocama soracaktım. Ben dedim ki Allah, Allah bana ne olur şey gelmesin. İngilizce terim ben
Ay yerim seni.
Bana da o gelse olurdu yani.
İngilizce okurken benim hocalarım yere yıkılıyor. Konuşamıyorum. Tercüme edemiyorum. Örneğin Wednesday'de bir kilise varmış. Ben de o Wednesday değil kilise anladım. Başka ama ben de Wednesday diye okuyorum.
Pardon.
O kadar komik oluyor ki. O sürede Joker'ime sorarsan Joker'in yanlış anlar diye çok korkuyordum.
Ben istedim de o görevli getirdi ya.
Hiç çıkmadım. <laughs> Bir de çizgi film hiç bilmiyordum. Ondan da çıkmadı ama.
Süpersin. Yalnız bir de sonra şey çıktı, hoca çıktı biliyorsun, öğretmen.
Evet.
Tarih hocası.
Evet o da
Tarih hocası.
Ben onu buradan hakikaten izlerlerse buradan takdir
Zehir gibi bir kadın. Ha?
evet.
ediyorum o kadar.
Çok
Hakikaten öpesim geldi.
Çok düzgün bir kadın.
Sen gördün mü cevabını?
Görmedim. Hayır, duymadım.
Duydunuz mu? If I was a rich man.
Evet, orada eğlenmiş.
Türkçesi ne? Elenmedi. Doğru cevap verdi ve yürüdü. Adam yanlış cevap verdi.
Ha, oradan devam mı? Adam yanlış cevap.
Joker'e yanlış cevap verdi ve İngilizce
evet.
Ha, ben orada vazgeçti zannettim.
öğretmenini aradı. Okulun İngilizce öğretmenini aradı.
Gerçekten mi?
Ve adam ne dedi?
Lüks hayat falan.
Lüks hayat dedi ya. Lüks hayat.
Ha. Ha, ben orada çekildi zannettim.
Ben lüks hayatı üzgün hayat anladım.
Hayır. Ben dedi, ne dedi? Ben dedi tamam hocamıza güveniyorum ama dedi.
Aferin kız.
Ben yine de dedi bir kendi şeyimi kullanmak istiyorum.
Ya. Sağ olun.
Ve zengin neydi işte Türkçesi?
Ah bir zengin
Zengin hayat.
Zengin hayat.
olsa.
Ha.
Ah bir zengin olsam dedi ve Murat Bey de şaşırdı. Böyle kaldı karşısında.
Dinlemeyip devam edin diyor.
Aferin.
Helal olsun. Sana seni de tebrik ederim.
İyi hadi bakalım.
Teşekkür ederim.
İyi bak.
Babama bulsam yemekhaneye gideceğim ama
Hadi sen, hadi sen babanı bul.
Git babana bul. Onu sevindir.
çok teşekkür ederim. İyi tanıdım.
60 bin liraya aldın değil mi?
Çok teşekkür ederim.
Aferin. Hadi iyi, güle güle kullan.
Helal olsun sana.
Teşekkür ederim.
Bizi de izle ha.
Tabii tabii. YouTube kanalım yok ama
Aldın mı numarasını falan?
Aldım aldım numarasını.
Süper. İyi.
görüşürüz.
Dubai'ye göndereceğiz onu.
Haber vereceğiz.
İnşallah.
Nereye?
Dubai hayalim var.
Dubai'ye çok gitmek istiyormuş.
Ben orayı çok seviyordum.
Şaka yapıyorsun. 4 ay bir şey yani.
Hayal. Her ay Dubai.
Git Avustralya'ya.
<laughs> Dubai ve şeyi var bir tane. Bir tane belgeselde gördüm.
Burj Khalifa.
Burj Al Arab.
Burj Arab.
Orası bilemem. Çok güzeldi.
Dubai'ye gidersin. Çok zor değil Dubai'ye gitmen artık.
Şekersin. 4 saat.
4 saat.
4 saat.
<laughs>
Bence al biletini git.
Al hemen git. İlk onu yap.
İnşallah.
Vize başvurusu hop.
Ailemin kararı olursa inşallah yollarlarsa giderim.
Ay çok şeker. Gördünüz mü arkadaşlar? Bizim izleyici kitlemiz de öyle biliyor musun? Ailelerinden izin almadan bir gıdım atmıyorlar.
Almadan tabii. Olmaz.
Helal olsun sana, helal olsun.
Babacığım bak, onun da gözlük şekli benimki gibi. Boşuna seçmiyorum.
Maya da gözlük takıyor.
Bu zamanlar
Ya evet. Onun derdi başka. <laughs> Onda gözükecek.
Ben gideyim artık. Çok teşekkür
Hadi
Ay tamam, çok
ederim.
görüşürüz. Bay bay.
affedersin. Arkadaşlar az önce Ako'ya dedim ki ben bir daha Maya'yla hiçbir yarışmaya katılmam dedim. Ako dedi ki neden? Dedim sürekli yanımda şöyle bir şey vardı çünkü. Ay, çok susadım, damağım, dilim damağıma yapıştı. Çok susadım. Ay, ne olur su. Dedim ki Mayacığım tamam elimde yok bir şey şu an, su falan alamayız. Çekim yapıyorlar.
Çekimde çünkü yasak dışarı çıkmanız değil mi?
Böyle.
Ara verilene kadar.
Ay, çok çişim geldi, çişim geldi. Çişimi yapmam lazım. Ay, çişim geldi. Ay. Mayacığım ne yapabilirim şu an? Yapma diyorum ya. Tutman lazım biraz, tut tamam ara verecekler diyorum. Tamam diyor. Sonra böyle yapıyor. Ay, ay dedim ne var? Karnım çok ağrıyor. Karnım ağrıyor. Ay. Mayacığım ne yapabilirim şu an dedim ya. Çekimdeler, yapamayız hiçbir şey. Ya elimde yok bir şey, ne yapabilirim dedim. Sonra ara verildi.
Sonra 2 dakika sonra 10 dedikten sonra ara verdim.
Tuvalete gitti. Ben de dedim ki çişini muhtemelen tuttuğu için karnı ağrıdı dedim.
Koş. Ha.
Neyse tuvalete gittik geldik. Dedim karnının ağrısı geçti mi? Çok teşekkür ederim, çok iyiydim dedim. Öptüm onu, böyle yaptı bana.
<laughs>
Geçmedi. <laughs> Diye kucağıma yattı. Yatış o yatış. Ekrandan artık görürsünüz.
Şöyleydi bakın.
Ay yaptı ve böyleydik.
Hayır,
Böyle izledik geri kalanını.
Evet.
Miden ağrıyor mu aşkım?
Evet.
Tabii siz benden sonra program bitene kadar oradaydınız değil mi?
Evet.
Aslı.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, dediğim oldu ama farklı bir sayıda oldu.
Sorular güzel gidiyordu ama yapacak bir şey yok.
Ah Sonic, vah Sonic, ah Sonic, vah Sonic.
Ah Sonic, ah Sonic, vah Sonic.
Kirpiymişsin meğer, amanın Sonic.
Başımı yaktın Sonic.
Sonic Baba.
Evet, kirpiymiş. Neresi kirpi ya? Kirpiden karakter mi olur kardeşim ya?
Ben direkt kulaklarını hayal ettim.
Evet. Tabii canım, ben yani Sonic karakter gözünün önüne geliyor da neye benzediği hakkında hiç fikrim yok.
Bildiğin dikenden oluşan bir hayvan. Fare dedim kendi kendime. Dedim ki bunun kulakları yuvarlak, sivri yapmışlardır karakter diye dedim yani.
Evet, fare daha yakındı bana da. Evet.
Ama neyse.
Bir dakika. Şunu biraz şöyle yapalım. Evet.
Vallahi arkadaşlar artık babam Wikipedia koydu ya. Artık Sonic Baba oldu.
<laughs>
Sonic Baba. <laughs> Wikipedia Ako, Sonic Ako oldu.
Sonic Ako! Sonic Ako!
Sonic Baba ya, o Sonic Baba değil.
Neyse. Ah vah, öyle bir şarkı varsa söyleyelim. Karaoke yapalım. Ah başım, vah başım falan diye. Aklıma gelmiyor şimdi bir şarkı.
Ah ah ah, başıma gelenler, bir milyarder olamadım.
Ama neydi öyle bir...
Ne yapacağım artık ben?
Neyse, daha kötü olabilirdi yani. İlk soruda soruyu yanlış anlayıp <laughs> yanlış cevap verip
Bence ben bazı soruları Maya'ya sordum. Ben oyunları bilmem ki, Türkçe oyunları.
ha,
İsimlerini bilmiyorum.
bezirgen başını bilmezdim tabii ben.
Bezirgen başı ne ya? Maya da böyle anlatıyor bana.
Ya ben
Ne dedin Maya? Bezirgen başı ile ilgili?
İki kişi kollarını arkasına şapşak
iki kişi kollarını açarak altından geçerek oynanan oyun.
açarak altından geçerek
Ben soruları zaten ilk dört soruyu okurken cevabını biliyordum. O yüzden çok rahattım yani.
Ama şarkısı mı var Maya? Ha, bezirgen başı mı diyor içinde?
Var tabii. Aç kapıyı bezirgan başı, bezirgan başı, kapı hakkı ne ne yazarlar çocuklar şimdi bize.
Ha, işte onu söyledi. Bu ne ya, türkü gibi. Şimdi çocuklar yazar artık.
Neyse arkadaşlar, bu bizim için bir tecrübe oldu. Biz eğlencesi de bu işe katıldık zaten. Baştan beri hiç böyle bir amacımız yoktu. Zaten kazandığımız paranın önemli bir kısmını biz bağışlamak istiyorduk. Şimdi bu 1000 lira kazandık. O 1000 lirayı da zaten yarışmacılardan bir tanesi, onu da seyredersiniz muhtemelen programda.
Evet.
Sanırım kemik kanseri olmuş. Fakat yarışmacı kemik kanseri olmuş.
Yarışmacı mı? Hangisiydi?
O kanser süresinde uğraşırken merdivenden düşmüş ve bacağı kopmuş.
Kim o ya?
Görmedin sen. Sonra yarışacak muhtemelen.
Aa.
Adını unuttum şimdi. Neyse. Merdivenden nasıl bir düşüşse o bacağı kopmuş. O bacağı ondan sonra kendisi bir şekilde hastaneye yetiştirmiş kendisini.
Kendi bacağını mı yetiştiriyor?
Yani bacağıyla beraber bacağı kopmuş bir şekilde, nasıl bilmiyorum.
Bacak çıkıyor mu yerinden?
Tam o hikayeyi dinleyemedim ben, dışarıdaydım, içeri geldim, sonra özetini anlattılar.
Allah.
Fakat yürüyemezsin demişler ama bir şekilde adam tıkır tıkır yürüyor. Çok pozitif bir adam. Ve 15 yıldır da Lösemili Çocuklar Vakfı'yla çalışıyormuş.
Wow. Ay.
Onu öğrendiğim zaman dedim ki tamam abi ben parayı sana bağışlıyorum. Konuştuk. Ödemeyi yaptıklarında direkt onlara göndereceğiz zaten.
Süpersin aşkım ya.
Evet. Evet, bu da böyle bir tecrübeydi. Kim milyoner olmak isterden beni Sonic eledi. Yapacak bir şey yok.
Evet Sonic babacığım.
Siz heyecanlıydınız. Bence Murat Bey de heyecanlıydı. Onun da yeni programı, ilk program mı?
Murat da heyecan. Evet, Murat yok değil canım. Bir aydır, 1,5 aydır falan yapıyor programlar ama daha çok başında o da.
Ha, değil. Ha, okey. Evet.
Yani neyse. Öpüyoruz sizi.
Bence babam biraz fazla heyecanlıydı çünkü izlediği bir filmin baş karakteriyle tanışmaya hakkı oldu.
<laughs> Yok, ondan heyecanlı değildim. Murat abini zaten ben daha eskiden tanıyorum.
O da değildir o.
Ama ben hiç heyecanlı değildim canım. Ben rahattım.
Farkındayım. Geçti senin rahatlığın bana. Ben senden daha heyecanlıydım.
Peki Murat abim seni tanıyor muydu?
Hatırlamıştır muhtemelen. Yani bir kere tanışmıştık sadece de o yüzden onda bir şeyim yoktu.
Arkadaş.
Evet neyse, öpüyoruz sizi o zaman.
Evet arkadaşlar.
Bu macera da burada sona erdi. Hadi bay bay.
Bye bye.
Aa bye babacığım ben bay bay demedim, bay bay.
Hadi sen de bay bay.